Hacı Hasan Camii.
Gece vakti arkadaşlar.
Ee, içerisinde mezarlar var.
Saat
Yani çok eski tarihi olan bir cami. Bir Fatiha okuyacağız. Hem de oranın o atmosferini size yaşatmak istiyoruz.
Bir saniye bir şey diyebilir miyim? Ben o camiye girmem abi.
Evet, buyur.
Gelme lan gelme! Gelme sen kim?
Niye?
Ben girmem. Ben arabada otururum. Ben gece vakti oraya girmem.
Yo bak. Girmem diye bir şey yok. Gireceğiz.
Ben gece vakti oraya girmem abi.
Bak gireceğiz. Fatiha'mızı okuyacağız.
Sordum sarı çiçeğe.
Ben gece vakti o camiye giremem. Ben de o cesaret
Yumuşak mısın, değil misin, sert mafya mısın, ne böyle oldun belli değil.
yok.
Ya cesaretlik bir şey değil. Gireceğiz, Fatiha'mızı okuyacağız. Abdestsiz misin abi sen?
Yok.
Ben engelliyim, tamam mı?
Yok, evet abdestim yok şu an. Yani gus gusül abdestim var ama normal abdestim.
Gusül. Tam gusül abdestin olduktan sonra gerisi olur gider. Değil mi Muhammed?
Ya yok abi. Ben
Oğlum bir Fatiha okuyacağız, çıkacağız.
Aynen aynen. Aynen aynen neler yap.
O zaman sen vi- tamam video çek, video çek.
tırsarım baba, gece vakti gelemem. Ben abi video çeken de içeri giriyor o zaman, bir anlamı yok ki. <laughs>
<laughs> Tamam oğlum sen video çek. Tamam hiçbir şey olmaz, ne olacak ya?
Böyle adamlarla gezme seni düşürür kardeşim.
Ya biz niye Fatiha okuyacak bir yer arıyoruz? O zaman giden mezarlıkta okuyalım.
Tamam gidelim.
Karahanlı sadakatini takdir ediyor.
Ama mezarlığın dışından okurum ben, o Fatiha'yı içine girmem.
Kardeş.
Mantıklı.
Tamam da babacığım yani o zaman Davutlu köyüne gidelim yani, niye burada?
Uzak uzak. Yavaş yavaş yaklaşıyoruz.
Girmeyeceğim. Abi sen minare dedin, minare nerede anasını?
Minare aşağıda işte cami. Ya bu yolun sonu oraya var. Bak minare görüyor musun aşağıda? Işıkları yanıyor.
Heh, gördük. Evet arkadaşlar, caminin önüne gelmiş bulunmaktayız.
Camiye geldik.
Ama ben hiç girmek istemiyorum, bakalım nasıl olacak. Hacı Hasan Camii arkadaşlar milattan önce iki yüz yetmiş iki yılında yapıldı ve hiç sağlamlaştırma yapılmadan bugün günümüze kadar geldiği söyleniyor tabi. Bismillah diyelim de. Sağ ayakla gir, sağ ayakla gir. Buyur kardeşim, önden siz gidin, ben arkadan geleyim. Labo, lavalar var.
Oğlum buraya sabun kullan.
Kime selam veriyoruz abi?
Oğlum şeylere veriyormuş.
Şu an ortam çok ıssız ya. Bismillah, bismillah. Lan abi! Abi!
Birimiz bir bok yedik ama kim?
Vallahi.
Oğlum bir daha cami çıktı karşımıza.
Nerede lan?
Bura?
Eyvah. Abi soldan git, soldan git.
Emin misin?
Evet, soldan git.
Oğlum taş ne? Hayır oğlum.
Arkadaşlar az önce bir yüzü gördük ve direkt direkt camiden öyle koşa koşa çıktık.
Bizi izliyorlardı la.
Yani bilmiyorum.
Kanka niye kaydedemiyorum ben onu anlamadım ya.
Bilmiyorum abi, başlatıyorum başlatıyorum yarıda kesiliyor kendiliğinden. Ben bir şey kendi duruyor, ben bir şey yapmıyorum ki.
Kendi mi duruyor? Niye?
Bilmiyorum ki.
Biz neredeyiz şu an onunla? Abi her girdiğim sokakta cami çıkıyor ya.
Abi ne oluyor? Bir şeyler oluyor lan.
Abi dönüp dönüp.
Evet arkadaşlar, şu an başka bir telefona geçtik.
Ya sürekli kayıt duruyor, ben onu anlamadım yani.
Ali abinin telefonu. Aynen. Yani çekiyorum çekiyorum sürekli yarıda kesiliyor.
Lan benim kork benim korktuğum olay ne biliyor musun? Her girdiğimiz sokakta bir tane cami var. Abi sağ, sağ sokağa sak... Ya konuşamıyorum artık. Sağa sapıyorum cami, sola sapıyorum cami. Bak yine cami. Abi kafayı yiyeceğim ya. Sağda yine cami var ya. Bak şimdi dönünce gelecek karşıdan.
Ara sokaklardan ilerliyoruz şu an. Muhammed, az önceki olaya ne demek istiyorsun?
Valla e, birden geliyorduk.
Ben bir şey diyemiyorum.
Muhammed ne biçim konuşuyor?
Ben şok.
Abi aşırı korktum ya.
Ben tepkisizim şu an.
Muhammed buralar biliyor musun kanka, sen nereye gideceksin be?
Buralar Ali abi vallahi dümdüz yola devam.
Evet arkadaşlar, şu an ee,
Sağdan mı gideceğim? Düz mü gideceğim?
Solda, soldan devam.
soldan devam et abi.
Mesajı dinliyorum.
Evet arkadaşlar, şu an Muhammed'i gördüğünüz gibi biraz yorgun bir halde sanki.
Allah.
Halsiz bir hali var. Az önce böyle değildi. Abi Muhammed sarhoş gibi çocuk, bir şeyler oldu.
Ya. Sağdan mı gideceğim Muhammed?
Ali abi.
Oğlum bu evler ne böyle ya?
Ali abi ben bilmiyorum.
Sağdan gidiyorum kanka o zaman.
Devam et sağdan.
Arabayı kilitleyelim de.
Evet arkadaşlar, şu an kaybolduk zaten.
Sağdan mı?
Sağ, sağdan.
Soldan mı? Onun satayım, eve bak.
Sağdan devam.
Şuna bak.
Bu nasıl bir ev?
Soldan mı gideceğim? Nereden gideceğim Muhammed?
Arkadaşlar orada yalnızdım.
Sağdan. Ali abi sağdan devam.
Biz sağdan sürekli yukarı çıkıyorsa haberiniz var mı?
Bizi
Oğlum burası yol bitti.
Mami bizi nereye getirdin oğlum?
ben de bilmiyorum ki.
Oğlum bu çocuğun kafa yerinde değil, şuna bak.
Sağdan. Oğlum solda yol yok. Ananı satayım. Aklım çıktı.
Ne oldu lan?
Birileri oturuyor sandım ananı.
Oo. On.
Burası cenaze yeri. Bugün vefat, vefat eden
Abi git şuradan lan, cenaze yeri diyor. Git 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 çabuk.
Kanka sağdan yol yok mu?
Uzaklaş abi. Niye oraya giriyorsun abi?
Burası
Birileri oturuyor sandım şurada.
Bismillah, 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 bismillah. Abi ne yapıyorsun ya? Beni de bak korkutuyorsun ha.
<laughs> Oğlum bu ne?
birileri vefat etmiş.
Oğlum bak. Tövbe bismillah.
Bismillah. Abi ben şu an harbiden bak böyle beni vallahi geriyorsunuz ha.
İsrail
Şunun içinden biri mi bakıyor lan?
Oğlum.
Aşağı yolda çok şey ya. Oradan inebilecek miyiz?
Oo, ses duydunuz mu?
Duyduk. Lan yine bir cami.
Oğlum yine cami, yine cami. Görüyor musun?
Abi biz nereye geldik görüyor.
Bir şeyler sallanıyor hatta. Kablolar.
Kan al şunu bir.
Bunlar terk edilmiş evler.
Bu şeyler orada mıydı?
Aynen.
Oğlum bu ne lan?
Abi biz nereye geldik lan?
Düz mü gideceğim?
Arkadaşlar kaybolduk ama nasıl bir yere gittiğimizi biz de bilmiyoruz.
Nereye çıkacağını bilmiyoruz buraları.
Abi çok ıssız.
Yani arkadaşlar bir çıkmaz sokağa doğru gidiyoruz ama
Evet Muhammed, iyi misin kardeşim?
iyiyim. Şu an kalbim biraz ağrı girdi ama geçecek inşallah yol boyunca.
Sürekli yukarı gidiyoruz. Gittikçe yol yok. Sürekli cami çıkıyor. Bütün sokaklarda cami var. Bir an oğlunu satayım.
Bu.
Terk edilmiş. Evin önünde büyük bir halı, kapılar açılmış ve hiçbir şey yok evin içerisinde. Çok değişik bir olay, korkutucu yani.
Evet arkadaşlar, sonunda ana yola çıkabildik.
Şuradan giriyorum kanka.
Gir abi oradan bir.
Oradan gir. Orası nereye gidiyor acaba?
Lan yine cami.
Oğlum ne oluyor ya?
Abi.
Kanka her sokakta cami olamaz, imkansız anasını satayım ya.
Her yerde. Gel bu camiye girelim.
Çok değişik bir olay. Her sokağın başında cami var.
Oğlum ne biçim cami lan?
Gel bu camiye girelim abi, ne diyorsun?
Bence de.
Oraya geldim. Kayınpeder.
Şaka yaptım oğlum. Öyle bir şey yok.
Evet arkadaşlar, şu an camiye geldik gördüğünüz gibi. Buraya gireceğiz. Kilitli mi abi?
Bir zamanlar bu camide görev yaptım. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir yıllarında camide görevliydim. Cami yeni yapılıyordu. Şöyle bir olayla karşılaştım. Namaz kıldırdıktan sonra sabah namazını
Lan abi.
Muhammed!
Abi sür sür çabuk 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 çabuk. Bas bas bas.
Muhammed'e bak bir.
Muhammed. Lan şş, Muhammed. Şş, oğlum iyi misin? Muhammed.
Tamam kapat kapat kanka.
Abi çabuk sür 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 çabuk.
Hastaneye gidiyorum ben.
Muhammed'i getirdik, arabadan indirdik ama Muhammed şu an çok kötü bir halde gerçekten. Olaydan etkilendi yani.
İşte arkadaşlar bir şekilde eve ulaştık. Muhammed biraz rahatsızlandı. Onu yatırdık işte. Bakalım ne olacak yani. Çok tuhaf şeyler gördük. İnşallah bir sorun olmaz. Ne oluyor oğlum?
Bismillah.
Ne oldu? Ne oldu Muhammed?
Muhammed ne oldu lan?
Olay aklıma geldi.
Ne oldu?
Sabah namazdan sonra çıkmıştık.
Evet.
Çok sevdiğim bir amca vardı. Başta vefat edince ben musalla taşında onu gördüm. Bana bakıyordu yatarak.
Sen onu mu gördün camide? Şimdi iyi misin?
Şşt lan, iyi misin oğlum?
Muhammed. Muhammed.
Amca bana bakıyordu orada.